Herkese merhabalar. Şimdi SMS olarak ya da aramayla sizi rahatsız eden ve sürekli gelen mesajlarınız var. Bunları biliyorum. Bazen mesajların altında işte şu numaraya red olarak gönder, yaz ve gönder. Bir daha seni aramayalım ya da mesaj göndermeyelim diyorlar. Bunun yerine bakanlığın yeni bir çalışması var. Bunu size paylaşmak istedim. İleti Yönetim Sistemi diye bunu Google'a yazdığınız zaman karşınıza böyle bir sayfa geliyor. Bu sayfada vatandaş girişi var. Vatandaş girişine tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra size bir sayfa daha açılıyor. Telefon numaranız ya da e-postanız ya da e-devlet sistemiyle e-devletle giriş yapabilirsiniz ama en kolayı telefon numaranızla. Numara yazdığınız zaman size bir kod geliyor. Ben hemen şimdi yazdım. Bana kod geldi. 15 01 58. Evet. Tıkladıktan sonra burayı okuduğumu anladım diyorsunuz. Kabul ediyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi telefonumun kayıtlı olduğu SMS atan ve beni arayan şirketler ve değişik bankalar vesaire var. Bunları kapatabilirsiniz. Kapattıktan sonra bundan sonra sizi rahatsız etmezler. Örneğin ben geliyorum, ne varmış burada? Mesela Vestel varmış. Mesela Vestel'e geldim, onayı kaldırdım. Bundan sonra Vestel'den bana hiçbir şekilde mesaj ya da arama gelmeyecek. Bunun gibi diğer arayan her şeyleri kapatabilirsiniz. Rahatsız olduğunuz, üye olduğunuz, yanlışlıkla üye olduğunuz olmuş olabilir. Bunun bilgisini vermek istedim. İyi akşamlar.